Şimdi geçmiş tecrübelerimiz bize gösteriyor ki genel afların iktidara oy getirmediği anlamında bir düşüncemi söyleyebilirim. Yani doğrudan bir genel af çıkmasının iktidarın oy yanına olumlu yansımadığını Demokratik Sol Parti'nin Rahşan Affı dediğimiz 1999 düzenlemesinden yola çıkarak söyleyebilirim. Ancak tabii MHP'nin iktidardaki duruşu, yani Cumhur İttifakı'nın küçük ortağının Alaaddin Çakıcı'nın cezaevinden çıkabilmesi için, yani o öngörüyle ona yönelik olarak hazırlandığı iddiaların olduğu bir infaz düzenlemesi 2 yıl önce yürürlüğe girmişti. Ve o düzenlemeye göre Sayın Alaaddin Çakıcı cezaevinden tahliye olmuştu. Şimdi bu genel af dediğimiz şey aslında özel af, genel af birbirinden ayırmak lazım. Bu infaz düzenlemeleri de af kapsamında kabul ediliyor ama af değil de onlar. Onlar infaz kanununda bazı düzenlemeler yaparak cezasını infaz edilmesinin dışarıda gerçekleşmesini sağlamakta. Örneğin Temmuz 2023'e kadar Covid izinleri uzatıldı. O cezaevinde olması gereken, yani açık cezaevinde ayrılma şartları oluşmuş ve cezaevinde kalması gereken kişiler dışarıda cezalarını infaz etmeye devam ediyorlar. Aslında Alaaddin Çakıcı'nın da durumu buydu. Diğerleri, yani bir hakkın tahliye edemiyoruz bunlara. Ama genel af çok kapsamlı bir af. Şunu söylemek lazım bu konuda. Bakın, özellikle son 20 yılda çok haksız kararların verildiği bir ülkede yaşıyoruz. Yani FETÖ'cü hakim savcıların o dönem verdiği kararların hepsi iptal edilmeliydi. Yeniden yargılama yolu açılmalıydı. Ancak siyasi iktidar buna izin vermedi. Birçok, yani bir yargıcın, örneğin balyoz davasına bakan hakim, yani sözde hakim Ömer Diken'in 10. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olarak tek baktığı dosya balyoz değildi. Onun önünde 999 tane daha dosya vardı. Eğer talimatla artık ortaya çıktı, ceza aldı, talimatla bir dosyada yanlış karar verdiği ortaya çıkmış bir hakimin geri verdiği önündeki 999 davayla ilgili de doğru karar verdiğine inanamayız. Güvenemeyiz. Yargının bağımsız olması yetmez. Yargının tarafsız olması yetmez. Aynı şekilde tarafsız ve bağımsız görünüşe de sahip olmalıdır. Dolayısıyla bu görüntü FETÖ'cü hakim savcıların verdiği kararlarla yıkılmıştır. Dolayısıyla onların hepsinin yeniden yargılanması gerekir. Fakat bugün geldiğimiz yerde bakıyoruz, O kadar çok birikti ki haksız, adaletsiz kararlar, kanun hükmünde kararnamelerle ilgili yapılan Anayasa Mahkemesi'nden geçmeyen düzenlemeler var. Meslekten atılan insanların, beraat eden insanların durumları ortada. Aynı şekilde vergi suçları ile ilgili, çek suçları ile ilgili birçok ses yükseliyor bunlarla ilgili olarak. Artık bunların belli bir noktada bir genel affa evrilip genel olarak bir sıfırlamanın mümkün olabileceğini düşünüyorum gelen noktada. Cezaevlerinin de artık kapasitesinin çok üzerinde dolu olduğunu görerek. Fakat buna siyasi iktidar cesaret eder mi? Çünkü tekrar ediyorum, çok oy getirecek bir alan değil burası. Ancak MHP'nin böyle bir kaygısı yok. MHP'nin yani seçimle ilgili kaygısı yok derken iktidar kadar şeye bakmıyor. Yani buna bakmıyor çünkü infaz düzenlemesinde de gördük. MHP bu noktada siyasi iktidarı yani AK Parti'yi zorlayabilir mi? Çünkü işaretler şunu gösteriyor, infaz düzenlemelerinde de MHP'nin ön plana çıktığı bir alan bu. MHP bu alanda da ön plana çıkıp bir genel af konusunu siyasi iktidara kabul ettirebilir mi? Hatırlayalım, biliyorsunuz kulislerde AK Parti uzun zaman MHP'nin infaz kanunundaki düzenlemesi de direnmişti. Çıkartmak istememişti ama en sonunda çıkarttılar. Şimdi burada da böyle bir gerçek yaşanabilir mi? Yaşanabilir. İzleyip göreceğiz efendim.